Merhabalar, merhabalar. Şimdi pikniğe gidiyoruz. Nereye mi? Bakın şimdi hemen göstereceğim piknik yerini. Aldım etimi böyle. Şimdi gidiyoruz. Erdal bizim kapıyı kapa. Bakın, bakın şimdi geliyoruz. Merdivenden yukarı çıkıyoruz. Böyle gene buradan çıkıyoruz. Öyle bir sistem yapmışlar ki yani Karadenizler bu konuda çok akıllı. Bak. Merdivene bak. Evin içinden böyle merdiven. Ama neden yapmışlar? Şimdi anlatayım bakın. Yokuşu görüyor musunuz? Yani bu yokuşu dolanarak çıkmaktansa böyle daha mantıklı. Çıkalım. Oh. İsa alsana önümdekini. Al al.
Hangisi?
Al al al.
O kadar da ağır değil.
Ben yaşlandım artık. Böyle çıkacık. Eşyalarımızı buraya koyduk.
Mangal yapıyoruz arkadaşlar.
Burada mı yapacağız mangalı?
<coughs> Bakacağız. Senin bugünlerini de mi görecektim be aslan parçası?
Sorma ya.
Karadeniz'de.
Dur oğlum dur.
Ne yapıyorsun uşağım?
Hep buraları övüyorsun. Ondan sonra milletten fırça yiyorsun.
Evet. Yeri geldi Erzurum'u da övdüm, sus. Allah'ın Erzurum.
Hiç övdüğünü görmedik.
Sus.
Ben ağaca
Çıkar abi.
Şimdi nasıl övmeyeyim? Ha? Nasıl övmeyeyim? Şuraya bak.
çıkacağım. Çıkma çıkma. Git.
Nasıl ama seni getirdiğim yerlere bak.
Sana anlattığım yerler burası Jessica.
Bir çık bakayım ben şu tarafa doğru ben gideyim.
Burası hepsi fındık bahçesi arkadaşlar. Şimdi size fındık göstereceğim bakın. Fındıklar nerede?
Tamam.
Lan. Tamam bu da fındık da bunun
Buralar hep benim ağaçlarım. Ben ektim buraları.
burada ha bakın. Görüyor musunuz?
Nerede Ali fındık?
Ben abi 6 yıl burada kaldım, 6 yaşına kadar.
Şu şekilde. Burası komple
Şimdi burada yaşadım.
komple
En tepede kalıyordum.
Yok fındık yok.
fındık ağacı.
E sonra İstanbul'a.
Bak orada aşkım bak. Beyaz, yeşil ya insan göremiyor bak.
En yukarıda ev var abi.
Bu mu?
Han var.
Bakın şöyle şu şekilde.
Hepimizin dedem yaptırmıştı zamanında.
Sonra bunların kabukları soyuluyor ya da kurutuyoruz.
Ölmeden önce biz 6 yıl burada kaldık.
Ondan sonra içinden çıkartıyoruz ve bu şekilde satışa sunuluyor.
Sonra İstanbul'a gittik işte. İyi ki de gitmiş.
Biz oraya niye gitmedik ya?
O ev çok kötü ama.
Vallahi.
Erkekler çalışıyor, çalış. Evet biz manzarayı izliyoruz burada. Keyfimize bakıyoruz valla. Oh çok güzel. Eşim çatal istedi, bir çatal götüreyim ona. Anam. Anam erkek ya. Erkek ek bitiriyor.
Şunu çıkarmamız lazım şu eti.
Koy bir yere. Oğlum ne attı?
Erdal şey o görmedin mi?
Sağlam alan atılır mı o?
Ben yerdim. Buraya çıkartayım.
Hayır hayır, oraya çıkamaz.
Anne ben yerdim. Anne en kısa. Bak buraya buraya. Anne.
Kömür olsaydı daha iyiydi.
Anne.
Mangal yapıyoruz.
Anne.
Ben yapmıyorum ama olsun. Ustam nasıl ekler?
İnşallah iyi olur.
Erdal şu an o kadar güzel gözüküyorsun ki yemin ederim anlatamam. Doğa ve sen Manguş Baba gibisin ha.
Vallahi.
Vallahi Manguş Baba'ya benziyorsun. Erdal bu etleri... <laughs>
Hacı iyi, iyi. Oo.
Öyle güzel yapmış ki bak bak bak, derya kuzusu bu. <laughs>
Anne.
Teyzem görmesin.
Maymunum ben.
Etler biraz yandı.
Anne.
Vallahi şimdi bunun tadından yenmez ha.
Oğlum bir tane bez getirin lan. Vallahi yenilir. Git git.
<laughs>
Anne ben maymunum. Baba yanacak ha şimdi.
Erdal bak maymunumuz olmuş. Maymun ne yapıyorsun orada?
Bu yanar.
Ya hacı bu nasıl bir şey oldu ya?
Ha sen mangalı pişir. Teyze ne topluyorsun? Bunlar ne ki?
Bunlar pezik topluyorum. Isırgan pişireceğim.
Ha.
Isırganın içine katacak yapıyorum.
Katacak.
Evet, bunlar da pancarlarımız.
Bunlar ne? Bunlar pancarlar daha büyümemiş.
Topluyoruz. Çorbasını yapıyoruz. Bu şekilde toplayıp çorbasını yapıyoruz.
Ha burada. Teyze bir şeye ihtiyacın var mı? Ben gideyim mi?
Bekle.
Şöyle. Ben de gidip şimdi salata yapacağım. Gideyim salatayı bir yapayım.
Baba.
Doğru biz ustayız usta.
Bunlar ne?
Bırak o ağaç.
Anne sen neyi unuttun biliyor musun?
Ha.
İçecekleri unuttun sen.
Onlar getirilecek.
Getireceğim onu. Soğumasın diye. Ha bunu tezgahın üstüne bırak, sırgana katacağım.
Bunları tezgahın üstüne bırakacağım. Isırgana katacakmış teyzem. Aldım teyze. Siz oturun ben geliyorum. Şimdi bak buradan hemen yolumuza gidiyoruz. Ha böyle. Sen gelme, sen gelme.
Anne ben bir şey yapacağım. <laughs> Anne çok acı vallahi.
Şimdi gidelim. Ya bu çocuklarla ne tatil olur ne gezme gerçekten.
Anne.
Ya şimdi bunu ben nasıl açacağım?
Anne şu tarafa döndü.
Gideyim bir salatayı yapayım. Allah'tan yakın. Hani ihtiyaçları hemen alabiliyoruz. İçeceklerimi aldım. Şu yaptığım salatayı da alayım. Bir gidelim. Ay anahtarı unutuyordum neredeyse. Şimdi gidebiliriz. Bakalım mangal ne durumda.
Anne bitti mi?
Erdal ne yaptın? Ne yaptın Erdal?
Ha kırdım onu.
Uy!
Allah ucuz ucuz alıyorlar böyle işte.
Ya şimdi ucuz alındığı için mi Erdal?
Çabuk kırılıyor abi.
Ucuz alındığı için mi kırıldı Erdal'cığım? Erdal teyzem duymasın, teyzem duymasın. Uy, seni Karadeniz havası çarptı besbellim. Bunu da kırdı. Ne yapacak bilmiyorum.
Onlar gelir toplar burada.
Aha, evet evet evet, hızlı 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 hızlı. Olacak.
Telefonu da al orada. Hacı sana zahmet.
Yakıştı ha bu Karadeniz'e.
Burası bana yakıştı.
Tamam tamam he he tamam tamam tamam. Sen etini pişir. Şu kırık.
Telefonu. Hacı.
Kolayı nereye?
Sonunda mangal şeyi bitti. Heh.
Tuzsuz ama ya.
Çok mu tuzsuz?
Değil mi?
Gerek yok baba. Baba gerek yok.
Yok yok iyi.
Eşim pişirdi. Bakacağım tadına. Senin yapacağın işi.
Oğlum tuz koymamışsınız.
Koydum.
Vallahi koymamış. Az koymuş.
Valla burada yiyeceğimizi yedik. Şimdi şöyle göstereyim size. Bunu bilen var mıdır? Buna karademlik deniliyor. Böyle çayımızı koyduk, odunu da. Ha böyle. Karademlikte çayımızı içeceğiz.
Tadı da bir bambaşka de.
Vallahi bunun tadı zaten bambaşka teyze. Şöyle manzaramıza karşı. Sesleri dinleyin biraz.
Acilen.
Şimdicik bak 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 bak. Çayımız oldu, birazdan içeceğiz. Oy, öyle güzel bir uykum var ki şu yeşilliğin içerisinde uyumak ne kadar güzel oldu.
O da yok.
Aa, bak yüzüme hep siyah şeyler gelmiş Erdal.
Aa, kıyamam sana. Vallahi.
Burada bağırabilirsin.
O böyle.
Erdal'cığım bak ananın şekeri.
Ah anam ah.
Erzurum'dan getirdik bunu. Kaynanam bize yolluk yapmıştı. Allah ondan razı olsun.
Versene.
Şöyle.
Oraya koy geleceğim. Oraya koy koy koy.
Şunları.
Bakayım nasıl bir şey.
Aa. Ama böyle
Sen niye yemek yemiyorsun?
Biz yine yemeğe oturduk.
Bana bak bana.
Ben uykudan yeni kalktım. Teyzem yemek falan yapmış mangaldan geldikten sonra.
Kadir.
Nerede bu?
Güneşli'de. 30 yıl.
Utan utan.
30.
Şimdi şu bulaşıkları tekrardan bir yıkayalım. Ne kadınlarda bulaşık biter, ne yemek biter. Hadi bunları da bir yıkayalım. Ondan sonra güzel bir çay içmeye aşağı komşuya gideceğiz.
Bak ablamın haberi.
Şimdi misafirliğe geldik. Bak, karalahana sarması.
Evet.
Bu ne?
Pezuk kavurması.
Pezük kavurması. Karalahana sarması. Evet, bizi ağırlayan neydi?
Buranın
Naciye Yılmaz.
Naciye Yılmaz, Ömer Yılmaz, Cicibon Ömer.
Cicik oğlum Ömer. Ha. Burada herkesin bir lakabı var. Değil mi?
Evet, aynen.
Misafirlikten çıkıyoruz. Selam vermek ister misiniz? Görüşmek üzere. Allah razı olsun. Görüşürüz.
Güle güle hayırlı yolculuklar.
Aynur'um, bacım yürü. Görüşürüz. YouTube'dan bakarsınız ha.
Naciye abla. Naciye abla teşekkür ettim. Ellerine sağlık. Sizi ünlü yapacak YouTuber'lar.
Vallahi her gece birinde toplaşıyoruz. Gerçekten çok misafirperverler. Erzurum'dakiler de çok misafirperverdi ama. Tam gidiyorduk arkadaşlar.
Ben şöyle bir delilik yapacağım.
Yine bir misafirliğe.
Şöyle bir delilik yapacağım.
Dur yapma etme. Yine misafirliğe çağrıldık. <laughs> Göyde buluşmalar. Ha.
Dedikodular diyor.
Ha. Dedi ki gel azıcık laf edelim dedi Elmas abla.
Elmasım!
Tövbe estağfurullah.
Elmasım! Elmasım!
<laughs>
Elmasım!
Ne hangi vodkadan içtik?
He, bakayım.
Hangi vodkadan içtik?
Bakayım. Bilmiyorum ki.
Yine yerimizde duramadık. Yine bir misafirlikteyiz. Gördüğünüz gibi şimdi de kahve içecek. Tamam teyze, arkadaşlarınla da konuştun, kavuştun. Ha şimdi evimize gidiyoruz çok şükür. Hiç bitmiyor arkadaşların.
Ne yapayım, beni seviyorlar, ben de onları
Ha bir dakika dur dur, sana çok güler yüzlü değilsin, kaynanan daha güler yüzlü demişler. Ne demek istersin?
Biraz ağır takılıyorum. Çünkü çevremizdekiler izlediği için o yüzden öyle davranmak zorundaydım ama şimdi delilik edeceğim.
Aha yapma etme bak, yapma etme. Şimdi benim teyzem çok matrak bir kadın ama şimdi akrabalar izliyor falan diye mecbur böyle yapmak zorundayız. Sonunda eve geldik. Çay sofrasını kaldırıp hemen çıkmıştık dışarı bulaşıkları yıkamadan. Ha şu tezgahın üstüne bak. Ha. Oy biz ne olacağız Aynur'um. Benden bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın. Evet. Abone olmayı unutmayın.